Nereye doğru alalım?
Bana bak. Ben önce burayı kapattım. Orayı da şey mi? Gireceğim mi? Araçlardan birini oraya mı?
Buradan geçecek.
Araçlarımızla, havadan araçlarımızla uygulamalara başladık. Burada gördüğünüz amfibik araçlar, şuradaki evet, yaklaşık 10 dakikada bir hektarlık alan ilaçlayabiliyorlar şu an. Yani 10 dakikada bir hektar alan ilaçlayabiliyor. Seyrettiği düşünerek bu çimle biten giremediği küçük dar alanlarda ilaçlama yapıyor.
Ne yapıyor?
Bunu sizin
Sefa, arkaya biniliyor mu?
Falan basıyor muyuz?
Evet.
Olur. Sıkıntı olur. Araziye inecek.
Terör çekmedir.
Ne yapıyor? Yapıyor mu? Evet. Evet, gözüküyor orada şeyde. Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak çevreyle ilgili çalışmalara büyük önem veriyoruz. Çünkü çevre sağlığı, vektörel mücadele, bunlar çağdaş yaşamın gerekleri. Dolayısıyla bununla ilgili bütün teknolojileri ilk defa Ordu'da deneyelim istedik. Onun için de arkadaşlarla yaptığımız çalışmalarla bizzat uygulamaların içinde olalım istedim. Dolayısıyla hem test ettik hem özelliklerini uygulayarak gördük. Gayet güzel teknikler. Şimdi bundan sonraki kısımda detaylarını görüşeceğiz. Ordumuz çağdaş şehircilik anlamında, belediyecilik anlamında gereğini yapıyor böylece. Daha güzel günlere hazırlık yapıyoruz. Drone'la da insanların ve araçların giremediği yerlere girerek hem ilaçlama yapıyorlar hem de diğer arıtmaları bununla yapıyoruz. Dolayısıyla halkımıza çağdaş uygulamalar içinde, ulaşılamayacak yerler içinde, araçların giremediği, insanların giremediği yerlerde de bu çalışmaları sürdürmüş olacağız. Dolayısıyla çok daha yaşam kalitesi yüksek bir şehir oluşturuyoruz. Buradaki amacımız bizim tabii en önemli şey yaşam kalitesini geliştirmek.